Çocuklar benim acilen vergi dairesine gitmem gerekiyor. Bir iki saate geleceğim ama sizlerden isteklerim olacak. Evi dağıtmayın. Uslu uslu oturun oğlum. Özellikle sen küçük Faruk. Özellikle sen. Abine emanetsin, abinin sözlerinden çıkma. Usludur, evi dağıtma. Abini arayacağım gelirken. Eğer ki uslu durduysan sana sürpriz yumurta alacağım.
Sürpriz yumurta. Woohoo, en sevdiğim.
Muhittin kardeşin sana emanet. Senin de onun çok üstüne gitme. Tamam mı? Zorbalık yapma oğlum, yoksa sana da kızarım bak. Tamamdır babacığım. Küçük kardeşim bana emanet. Emin ellerde. Karnınız falan acıkırsa da anangil dün pilav yapmıştı. Onu ısıtıp yersiniz. Tamam mı oğlum? Hadi bakalım ben kaçın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun çocuklar. Görüşürüz. Hadi bakalım. <laughs> Tamamdır babacığım. Gözün arkada kalmasın. Sağ salim git gel. Kardeşime çok iyi bakacağım. <laughs>
Görüşürüz baba, kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. <laughs>
Lan oğlum kapıya ne oldu lan? Heh, görüşürüz.
Niye öyle bakıyorsun ya? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Bundan sonra benim sözümden dışarı çıkmayacaksın. Benden izin almadan nefes bile almak yok.
İyi de nefes almazsam ölürüm. Bu çok tehlikeli.
Bu benim sorunum değil. Bu senin sorunun. Bana efendim diye sesleneceksin. Artık sen benim kölemsin.
Bildiğim kadarıyla kölelik yıllar önce bitti.
Yanılıyorsun evlat. Burası benim saltanatım. Ve kuralları ben koyarım. Ben ne dersem yapacaksın.
Yo, yapmayacağım, Allah Allah.
Eğer yapmazsan seni pataklamak zorunda kalırım. Bunu istemezsin, öyle değil mi?
Ne? Beni dövecek misin? Babam geldiğinde seni söyleyeceğim.
Demek babam geldiğinde beni ispiyonlayacaksın he? Seni ispiyoncu, seni ötlek. Eğer böyle bir şeye kalkışırsan canını çok yakarım. Ölmek için yalvarırsın.
Allah'ım ya. Nereden çattık ya? Çıldıracağım.
Çok sıkıcı. Bunu izlemekten sıkıldım. Kanalı değiş.
Kumanda hemen yanında, kendini değiştirsene.
Evet haklısın. O zaman kanalı değiştireyim. Aa, kumandaya dokunamıyorum. Alamıyorum, öyle değil mi? Şimdi kalk ve kanalı değiştir.
Çok gıcıksın ya. Uf.
Ne yapıyorsun sen?
Oyun oynuyorum.
Benden izin aldın mı oyun oynamadan önce?
Hayır.
Kapat çabuk onu.
Ya of ya. Allah'ım.
Şimdi git ve benim ödevlerimi yap.
Ödev yapmak istemiyorum ya. Ödev yapmak çok sıkıcı.
Biliyorum. O yüzden ben burada film izlerken sen benim ödevlerimi yapacaksın.
Sanırım benim beş yaşında olduğumu unutuyorsun. Okula başlamadım bile. Okuma yazma bilmiyorum ben.
Öğrenseydin bu benim problemim değil. Şimdi git ve ödevlerimi yap. Eğer bir tane bile hata yaparsan icabına bakarım.
Tamam. Allah'ım ya, ben nasıl okuma yazmayı öğreneceğim hemen? Of. O. O. Or. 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 Or.
Ordular. Hem okuma yazma bilmiyorum hem de yazı çok çirkin ya. Çok da küçük yazmış. Karınca doğası mı lan bu? Allah'ım çıldıracağım. Yapmayacağım lan, ne yapacağım? Yapmayacağım lan, yapmayacağım.
Faruk!
Ne var ya, ne var? Ay Faruk kadar başına taş düşsün değil mi? Efendim abiciğim.
Çabuk buraya gel.
Ulan bekle lan bekle. Ecelin geliyor, bekle. Tamam geliyorum abi. Efendim abi.
Sadece gelmeni istedim. Şimdi defol git. <laughs>
Ya sen benimle şu an resmen ta- bir şey geçiyorsun da konuşturma beni ya. Of ya, adam benimle alay ediyor birader. Adi köpek.
Faruk!
Gene ne var lan, gene ne var? Of ya. Var ya, büyüyünce güçleneceğim, seni çok pis döveceğim biliyor musun? Geliyorum abi. Of ya of. Yine ne oldu abi?
Karnım acıktı. Beni doyur.
İyi de ben yemek yapmayı bilmiyorum ki.
Eğer karnım doymazsa seni yerim Faruk. Bunun olmasını istemezsin, öyle değil mi?
Hayır tabii ki. Bunun olmasını kim ister? Hem insan eti yemek yamyamlara özgüdür ya. Allah'ım yarabbim, hem cahil hem de bana emir veriyor ya. Çıldıracağım.
Şimdi git ve bana yemek hazırla.
Tamam abi, hemen hazırlıyorum. Zehir zıkkım yesice ya. İçine fare zehri koyayım da görsün. Allah'ım en son var ya kötü şeyler yaptıracak bana ya. Of ya, tam bir mal ya.
Bana mı seslendin lan?
Hayır abi, sana seslenmedim. Kendi kendime konuşuyorum.
Deliler kendi kendine konuşur.
Bir sen biliyorsun zaten.
Al. Beceriksiz seni. Hazırla hazırla bunu mu hazırladın? Neyse severim. Güzel. Emper.
Nimet de beğenmiyor, köpeğin soyuna bak.
Ne dedin sen?
Afiyet olsun dedim abi.
Sen ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum.
Benden izin aldın mı?
Hayır almadım. Yemek yiyebilir miyim abi?
Evet yiyebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ama kapının önündeki köpek mamasını yiyebilirsin.
Çok komiksin. Sen ye onu.
Hayat zor be Faruk'um. Hayat zor. <laughs> Faruk!
Üf ya yine ne var ya?
Çabuk kalk ve bana su getir.
Ya çok yoruldum ya. Ayakların tutmuyor mu? Kendin gitsene.
Sen varken neden güzel ayaklarımı yorayım ki? Şimdi kalk ve suyumu getir.
Tamam ya tamam. Ben getiririm. Of ya. Şakala bak ya, bizi hizmetçi set iyice. Var ya büyüyünce seni çok pis döveceğim de neyse.
Bana mı dedin lan?
Yo sana söylemedim. Allah Allah ya. Şuna çeşme suyu doldurayım da akıllansın.
Hazır. Tın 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 tın. İçine mi tükürsem acaba? <laughs> Neyse yapmayacağım ya, boş ver. Kötüyle kötü olmayacağım. Tın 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 tın. Ay.
Seni safdirik. Suyu yere döktün demek ha? Şimdi seni cezalandıracağım. Çabuk balkona çık ve bir saat vakit geçir.
İstemeden oldu ya. Balkon çok soğuk. Çok üşürüm.
Evet, üşüyeceğini biliyorum. Belki bu aklını başına getirir.
Of ya, tamam. Ya yanlışlıkla insan ölüyor, adam gelmiş su döktüğüm için beni cezalandırıyor ya. Burası çok soğuk. Uykum geliyor. Ne olacak buyursam? Ee.
Muhittin babam ne yaptınız ya? Bir yaramazlık yok deme. Ama ne yapalım ya? Kardeşimle güzel vakitler geçirdik, eğlendik birlikte. Oğlum Faruk nerede? Bilmiyorum ki. Burada bir yerlerdedir. Hay Allah'ım yarabbim, çocuk nereye gitti ya? Allah Allah, nerede acaba bu çocuk ya? Hay Allah'ım yarabbim ya, çocuk nerede ya? Allah'ım çıldıracağım şimdi ya. Gel yıldı içine girdi sanki. Lan oğlum çocuk bayılmış. Faruk babam ne yapıyorsun sen bu soğukta ya balkonda? Oğlum iyi misin? Allah'ım çıldıracağım. Oğlum kendine gel. Kendine ne yapıyorsun oğlum? Allah'ım iyi misin oğlum? Gel çabuk içeri. İçeri gel. Kalk. Kalk. Kalk babam. Gel. Ne oldu anlat bakayım sen. Faruk güzel oğlum. Akıllı oğlum. Sen balkonda o soğukta ne yapıyordun? Niye bayıldın sen? Ne oldu? Oğlum bön bön bakmasana suratıma, anlatsana ne oldu? Oğlum abinin yüzüne niye bakıyorsun sen? Lan çocuğa kaş göz yapmasana. Hayvan herif. Anlat oğlum, korkma bundan. Söyle bakayım ne yaptı bu sana? Ne yaptı oğlum bu sana?
Ya anlatıyorum lan, bana ne? Baba sen gittikten sonra abim bana köle gibi davrandı. Her şeyi bana yaptırdı. Yemek yaptırdı, su yaptırdı, ödevlerini yaptırdı. Her şeyi bana yaptırdı. Suyu döktüm diye beni balkona gönderdi, cezalandırdı. Orada uyudum. Neredeyse ölüyordum. Bu şerefsiz köpeği cezalandır baba. Döv onu lütfen, döv onu baba. Eyvah, şimdi sıçtık birader.
Lan oğlum ben sana güvendim, kardeşine emanet ettim. Sen çocuğu kolay gibi kullanmışsın oğlum.
Baba dur, açıklayabilirim.
Gel bakalım sen, gel gel. Gel bakalım sen. Sen kendine sor lan.
Tamam geliyorum ama bir şey yapma olur mu?
Yaklaş yaklaş. Yaklaş sen, yaklaş. Yaklaş.
Neresi burası? Az önce evdeydim. Buraya nasıl geldin birader?